Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Elif, kanalıma hoş geldiniz. Bugün doğum günüm. Yani yirmi sekiz Ekim. yirmi sekiz Ekim benim doğum günüm. O yüzden size küçük bir vlog çekmeye karar verdim. Bakalım nasıl olacak. Ve giyeceğim elbise çok şirin, şirin ve çok güzel bence. Evet arkadaşlar, yine ben ve birazdan çarşıya çıkacağız ve benim saçım
Yapılmamış. No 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 no.
birazdan yapacağım. O zaman kendi saçımı yapıp videoya devam edeyim. Evet arkadaşlar, saçımın son hali böyle. Çok güzel. Hem kalküleri çok daha güzel. E, o zaman arabada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, biz daha arabaya yeni bindik. Ve ben çantamı da aldım. Şöyle aldım. Birazdan yol, yani birazdan çarşıya gideceğiz. Gittiğimizde yollar size çekerim. Şimdilik bay bay. Arkadaşlar biz, ben o gideceğimiz yere gittim. Ee, sonra gittim de ben orada e, hediye aldım. Yani daha doğrusu ailem aldı, ben gördüm. Ee, sonra Yaren daha almadı. Aldı da bir tane hediye olsun diye söylemiyor.
Almadım.
Bakın söylemiyor. Ama aslında almış. Annem söyledi.
Almadım.
Annem söyledi.
Bak bir tane seçtim, sonra beğenmedim.
Yalan söylüyor çünkü aldı. <laughs>
Gel bak.
Gördüm ama bu saklamış. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Ne aldım ben sana?
Onu bilmiyorum. Onu görmedim. Tek Yaren hediyesi sürpriz. Bakalım nasıl. Ee, sonra onu alacağız. Sonra o yarın bir tane daha hediye alacak. Onun, onu da gittikten sonra eve gideceğiz ve benim biraz yem, yani e, yemek yiyip sonra benim doğum günümü kutlayacağız. Her şeyi çekeceğim size. Teker teker. Teker teker size çekeceğim. Teker teker. Selam, yine ben. Bugün yani şu an e, içeri hazırlıyorlar. Ve ben de görmemek için hediyeleri buradayım. Yarı hediyemi biliyorum, iki tane. Ve onu da sizlere göstereceğim. Ee, onu ben seçtim. Çünkü kararsız kaldılar ve ben de ne yaptım? Baktım. <laughs> Çok güzel bu abi. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi ablamın şimdi bakalım nasıl hediye yazıyor. Açalım. Yırt onu, yırt yırt. Ya yok neyse. İroni mi bu?
İnan.
Alttan düşecek bu arada ha.
Hmm. Bir şeyler var yani.
Yavaş yer.
Neden?
Gözünü kapat, gözünü kapat. Bekle ben açayım mı? Aa, ye aç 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 aç.
Ne oldu? Al sana. Ya. Ya sana. Ay yazma git onu git. Ne? Aa, bu ne? Bu ne? <laughs> Şaka mı yap? Ay bizim ev gerçekten.
Neyse yeni geç, bir tane daha geçtim, bekle nerede?
Bak. Silgi ve bu, bir de bu. Bu gerçek hediye mi tabii?
Evet.
Hı.
Ama hangi elinde? Gözün kapalı söylüyorsun. Açma.
Bu, bu. Aa, Pandora. Pandora.
Kandırabilirsin.
Dur size daha yakından göstereceğim bir dakika. Arkadaşlar bakın çok tatlı. Arkadaşlar benim Pandora'm vardı, onu kuzenime vermiştim. Sonra e, unuttum ve onda kaldı. Açılmıyor bu arada. <laughs> Ha, açtım. Aa, çok şirin. Bu diğer Pandora'dan daha güzel. Oha. Balığın güzelliği.
Bir dakika.
Bence bayağı güzel.
Böyle.
Güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.